Evet Recep, şu anda Mersin'deyiz. Mutluluğa ramak kaldı. Ne düşünüyorsun kardeşim?
Vallahi şu anda heyecanlıyım. Nasıl olacağını bilmiyoruz. Şu anda Antep'e doğru gideriz. Şu anda Mersin'deyiz. Adana, Adana'dan sonra Allah'ın izniyle Antep'imize kavuşacağız.
Peki seni takip eden, seni izleyen insanlar senin hakkında düşüncelerini merak ediyor. Mesela şu an zihninden geçen ne? Nasıl bir şey seni bekliyor sence? Yıllar sonra gideceksin, aileni göreceksin.
Evet.
Korkuların, çekincelerin neler?
Vallahi korkum yok dedi ama çekinirim yani. Şimdi Tabii.
Ha, utanma gibi mi? Sen onu dert etme. Ben orada öyle bir konuşacağım Recep. Anladın mı? O meclisin içerisinden bir karar çıkacak. Bir daha da hayatın boyunca kimse seni ötekileştirmeyecek. Tamam mı?
Var ki.
Sen sabırlı olacaksın. Hayatla mücadele edeceksin. Anladın mı? Anana, babana, ablana, özellikle de ablana sahip olacaksın. Bak o seni çok seviyor. Tamam bak aslan gibi iki tane kardeşim var. Bak sen bize dedin ki ben tek gitmeyeceğim dedim, biz de geldik. Yani ben seni annenin ellerine teslim edeceğim. Ondan sonra da İstanbul'a geri döneceğim. Çünkü benim senin gibi yaklaşık 1 milyon tane daha sokak çocuğunu kurtarmam gerekiyor Recep. Benim hayatım da zor. Sen benim ilk göz ağrımsın. O yüzden Recep çok güzel bir hareketin başlangıcını yaptın. Bundan sonraki süreçte bütün sokak çocuklarını kurtaracağız inşallah. Muro, cüzdanımı aldın mı? Anladın mı? Artık herkese örnek olacağız. Anladın mı? Bundan sonraki süreçte güzel yaşayacaksın, evleneceksin, çoluğun çocuğun olacak. Birinin adını Murat koyarsın, birinin adını Kadir koyarsın. <laughs> O senin hikmetine kalmış. Ama bizi unutma Recep. Her zaman bir kardeşim var. Bir tane Facebook açıyorsun kendine ve bizi ekliyorsun. Ben Ümit abi telefonu var bende. Diyeceğim Recep'e telefon getirin. Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Antep'te.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Merhaba, ben Recep. Şu anda İstanbul'dan çıktık. Antep'e doğru gidiyoruz. Şu anda Mersin otogarından çıktık. Adana otogarına varmak üzereyiz. Allah'ın izniyle Adana'dan sonra da Osmaniye, Osmaniye'den sonra Antep'imize varacağız.
Peki oraya gittikten sonra nasıl olacak Recep? Heyecan?
Heyecan çok. Allah var. Şimdi 30 senedir böyle görmedim anamı.
Anan şu an seni var ya bütün gün yatmamış ya.
Anamı göreceğim.
Abinle görüşüyorum ben. Sana çaktırmıyorum.
Anam yapmaz ya.
Gözünde tutuyorsun ananı. Baban da öyle. Vallahi bak yatmamışlar. Geceden beri 50 kere anası aradı beni biliyor musun?
Yemin
Vallahi.
ne dedi? Bizden bir şey mi dedi?
Oğlum kadınlar bunu seviyor. Bunda kaşarlık var.
İnşallah
Hayatın kurtulacak Recep.
İnşallah. Gidiyoruz.
Bize ne ısmarlayacaksın Antep'te bakalım?
Valla Antep'te nohut dürümü var. Ciğer var. Allah'ın izniyle. Bir gidelim. Bir inelim.
Nohut dürümü ve ciğer mi ısmarlayacaksın? Oğlum baklavası nerede bunun?
Ciğer. Bak o ayrı.
Tavası nerede? Tepsisi nerede?
O ayrı. Onlar evde. <laughs> Hadi abi.
<laughs> Hadi bakalım. Bak burada bitti zaten. Baksana garibim benim. 16 saattir yollarda. Biz eridik bittik burada Recep. Biz eridik.
Birisi geçtiği zaman
Kayseri bu kadar uzun sürüyor mu?
ha?
Kayseri bu kadar uzun sürüyor mu?
Tamam.
Kayseri bu kadar uzun sürüyor mu?
Kayseri, Aksaray'da oğlum işte. Aksaray vardı ya.
He.
Ondan sonra Kayseri geliyordu. Bu kadar uzun sürmez ki Aksaray.
Ha, Kayseri yakın, Eskişehir daha yakın lan. Allah'tan Eskişehirliyim. İstanbul arasında bir şey yok. 7 saat ne var?
Vay be, 7 saat.
Belki 6 saat olabilir. Senin memleketin çok iyi.
Uzak.
<laughs> Şey bir memleket.
Hele sen Burak'tan beraber gideceksin ya. Allah. <laughs>
Ya daha dur, sıra Burak'ta. Onu izlersin YouTube'dan.
Burak.
Orada bir tane sokak çocuğu bırakmayacağım Recep. Sen rahat ol.
İnşallah.
Ben seni nasıl kandırdıysam onları da kandırırım.
İnşallah.
Yoruldun değil mi? Dün iyi geldim. Ablanla ilk görüştün ya mesela. Nasıl geçti ablanla ilk görüşme?
Ya, iyi geçti. Ya, ablamı görmek yok.
Beklendiğin gibi kötü geçmedi değil mi? Oğlum o seni çok seviyor lan. 2 gün ağladı bize onunla beni buluşturun diye. Sor biz ev tutacaktık normalde. Ev tutmadık.
Ama iyi.
Ya Recep.
Bize yola gideriz. Hayırlısı.
Çıktık bir alamete, gidiyoruz kıyamete ha.
Aynen.
Parayı bulunca şu dişleri de bir yaptır artık. Dükkan sahibi olacaksın sen. Git 5000 lira para ver, porselen yaptır. Valla. Oğlum sokak çürütüyor adam ha. Vallahi diyorum. Yakında hiçbir şekilde yani orada barınamazdın zaten. Biri çıkar tiner döker yakardı. Sen de o rüzgar gibi olurdun ya da Okan gibi cezaevine giderdin. Sen şimdi kendini öyle bir geliştir burada. Dükkan aç. Tamam mı? Bir tane kız arkadaşı yap, o seni düzeltir zaten. Emin ol düzeltir. Seni sevsin. Anladın mı? Güzel olmasına gerek yok. Yüreği, gönlü güzel olsun. Anladın mı? Emin ol. Birgül zaten sana ayarlayacak. Telefon da gelir, elbiselerin de gelir. Annenlesin, babanlasın, mutlusun, huzurlusun. Antep fıstığı yersin bol bol. Bir de giderken bana 1 kilo Antep fıstığı ayarla. Tamam mı? <laughs> Gelmişken buradan Antep fıstığı yemeden gitmeyelim. Ne dedim ben? Bir şey dedim mi?
Şu an bana askerlik şeyi tutanağı tuttular. Askerlik yapmadığım için. 15 gün içinde başvurmam lazım. Vurmadığım takdirde para cezası kesiyorlar.
Ne kadar oldu? 1 milyar dolar oldu mu?
Ya gördüğüm paralar oradan işte kanka. Şu an 80 bin lira borcum var.
Aynen.
İşte cezaevi yemek paraları.
Evet.
Şeyler işte askerlik şeyleri, para cezaları.
Reco'nun sana bakışı görsen var ya aklın durur.
Şu an bir tane daha geçirdiler. 15 günde bir tane daha tutacaklar.
Reco var ya bizden daha çok seviniyor, biliyorsun değil mi?
Gitmediğin her gün 10 TL. Mesela bugün gitmedim ya, bugün başladı. Bugün 10 TL yazıyor. Gitmedin yarın 10 TL yazıyor. Evvelsi gün 10 TL yazıyor. 15 gün boyunca 10 TL senin hesabına geçiriyorlar. Sonra tekrar bir tutanak tutuyor. Yine 10 10 10 10 10 10 gidiyor. Hep o şekilde gidiyor kardeşim. Her gün 10 lira devlet sana <laughs>
geçiriyor. Peki Recep, şu anda uyuşturucusuz 24 saat geçti. Ne diyorsun?
Vallahi yemin ederim yüzün gözün düzeldi kardeşim ya.
Aynen demişler. Gel şöyle bir turla, gel bize bir memleketi tanıt ya. Sen buraların adamısın Reco ya. Gel bana bir tanıt bakalım ya. Buralar neresidir Reco?
Adana otogarı.
Adana otogarından sevenlerine ne söylemek istersin? Gel böyle güneşe gel. Geç karşıma. Bizim otobüs hangisiydi, bu mu? Tamam. Ne söylemek istersin sevenlerine?
Vallahi Adana'ya geldik Allah'ın izniyle. Kazasız belasız.
Evet. Sokaklar bitti artık.
Aynen.
Yeni bir Recep vardı. Güçlü bir Recep vardı.
Böyle
Diktatör bir Recep vardı. <laughs>
Allah'ın izniyle. Şimdi Antep'e gideceğiz. 2 saatlik bir yolumuz var.
Aynen.
Allah kaza bela vermezse, orada ulaşırsak, sağ selamet anamızı babamızı görürsek bize ne mutlu bize.
Her şey çok güzel olacak mı? Alsana şunu lan. Saç var. Aynen. Saçlarım dökülüyor, yaşlanıyorum Recep. Hı. Buradan gerçekten güzel bir şarkıyla yeni bir hayata başlayalım. Güzel bir şarkı söyle bize.
Tamam,
Antep'in hamamları diye gir. Hadi.
Bilmiyorum.
Antep'in hamamlarından gir hadi.
Antep'in kalesine astılar fermanımı, eman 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 eman, astılar fermanımı. Antep Urfa arasında vurdular beni.
Elimi aman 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 aman. Reco Allah'ına kurban be. Gel gel. Muro oğlum biz seninle Adana'ya, Mersin'e, Ankara'ya, Antep'e gidiyoruz ya. Daha ben ölsem de gam yemem. Yani bunu Tarlabaşı'nın tarihine yazsalar anlatmazsın. Anlatamazsın yani.
Evet kardeşim. Adana nasıl bir
Çay içim sevmez dayı o. İçer misin?
Kadir saçmalama. Sen benim çay sevmediğimi nerede gördün? O Kayseriler sevmez mi saçı çayı be?
Sana bir söyleyeyim mi?
Ben Kayseriliyim orijinal.
Sana bir söyleyeyim mi? Bu öyle diyor ki diyor, çay satmasın diyor. Ben reklam
Yo normalde biliyor ben biraz
İşte bu.
Dayı Adana'ya geldim mi cebini 8 kere kilitleyeceğim derler ya, vallahi doğru.
Yok.
Adana ile ilgili bize bir şey söyler misin takipçilerle ilgili?
Abi Adana'mıza hoş geldiniz. Çay içmeden gitmeyin. Adana'nın meşhur çaycısı biliyorsunuz meşhurdur. Her zaman meşhurdur. Parasız çay veriyor.
Peki sokak çocuklarına mesela ne söylemek istersin? Sokak çocuklarıyla ilgili bir kanalım var benim, YouTuber'ım aynı zamanda. Sokak çocuklarına buradan seslenmek istesen ne demek istersin?
Abi lütfen sizlerden geneline sesleniyorum. Adana değil bütün dünyada sesleniyorum. Uyuşturucudan uzak durun. Sevgi, saygı her zaman insanlık lazımdır. Hepinize gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun.
Seni seviyorum dayı, teşekkür ederim.
İşin gücün rast gitsin abi.
Reco öde yavrum. <laughs> Ben şimdi elimi cebime atamıyorum.
Şimdi YouTube'da mı çıkarım?
Bu mu?
He.
YouTube'da takip edersin. Bozuklardan ver yavrum. Tamam 5 kağıt at dayı. Dayı güzel konuştu.
Bak daima Allah işini gücünü rast getirsin. Abi ne diyeceksin abi? Uyuşturucudan uzak durun.
Değil mi? Bak bu kardeşi 30 yıl sonra anasına kavuşturuyoruz. Ta bak İstanbul Taksim Tarlabaşı'ndan aldık getiriyoruz Antep'e, anasının kucağına teslim edip geri döneceğiz.
Allah sizin gibi insanların başımızdan eksik etmesin. Böyle insanları da anasız babasız bırakmasın.
Amin dayı.
Herkes sahibini sahip çıksın. Çocuk çocuğuna sahip çıksın.
Amin dayı inşallah.
Sizin gibi güzel insanlar da böyle kardeşimize anasına kavuşturmak için gurur duyuyoruz.
Aynen. Reco şimdi içeri gireceğiz, hadi hadi beyler.
Adana nasıl meşhursa, İstanbul nasıl meşhursa Adana'da öyle meşhur.
Adana'nın en pis semti neresi dayı? Hürriyet.
Hürriyet.
Başka?
Kiremithane, Dağlıoğlu.
<laughs> Şakir Paşa, Fevzi Paşa.
Şakir Paşa.
Bir de Dağlıoğlu.
Kiremithane, Küçük Dikili.
Aynen geçerli.
E tamam. <laughs> Dayı Allah için ben var ya bu otogarda 2 sene çalıştım. Neyse bir dahaki dönüşte konuşuruz.
Ama çay içmeden giderseniz ben darılırım. Lütfen çayımızı içmeden gitmeyiniz.
Allah razı olsun dayı.
Hadi Allah'a emanet olun.
Senin varlığın yeter. Tokileri kapıya mı taşımışlar?
Evet.
Ha, haberleri de ben cezaevindeydim o zaman o muhabbet olduğunda.
Hadi Allah'a emanet olun. Kardeşime de bol bol takip etmenizi isterim.
Allah razı olsun. Adamsın. Seni seviyorum dayı.